Abi arka ne kadar kalabalık lan.
Ja.
Buradan linksaf.
Linksaf. Linksaf en dan ga je een beetje rechtdoor en dan weer links.
Dikkat. Önce sol aynaya bak. Sol aynaya bak, sola dön. Yavaş.
Yandan dönecek.
Aa, gidenler de var.
Biz buradan geldik işte.
Ja. Rij maar.
Giethoorn'dan tekne gezintisi. Bunlar yolcularımız. Bu da kaptanımız Baltacı Süleyman. Oldu. Denizin ortasında kaldık. Ama kaptan yaptı, temizledi. Pervane takılmış.
Takılmış.
Pervaneye otlar takılmış. He? Nasılsın kaptan?
Nasıl olacak?
He? Şu gemileri fethetmen lazım.
Onları taktım pervaneye. Bizi yolda bırakacaktım vallahi.
Hızlandık bayağı ya. Tam ortada kaldıydık ama. Menesa, Menesa. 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 Menesa, Menesa. Alo, Menesa.
Biz bile şey oldu. Ben sana çiçek alacağım şimdi. Altını da değişeceğim. Ya bak ben sana birazdan çiçek alacağım.
Ne oldu?
Merhaba. Wow, ev güzelmiş ha. Kaç para ki acaba? Bir sorsak mı? Değil mi Yusuf? Burası da güzelmiş.
Bak bebek. Dedesini ziyaret ediyor. Bebek. Bebek.
Hani bebek?
Düşünsene dedemizin böyle bir evi var.
Trafik yine sıkışık orada. Önüne bak, önüne bak.
Aleyküm abi.
Vur ulan.